Peygamberimiz bizim peygamberimiz.
Peygamberimiz muhacirlerle Medine'ye yerleştikten sonra bile Mekkeli müşrikler düşmanlıklarından vazgeçmiyorlardı. Çünkü onlar Müslümanların ticaretlerini tehdit etmelerinden endişe ediyorlardı. Bir ara Medine yakınlarına kadar gelip Müslümanların otlamakta olan develerini alıp götürmüşlerdi. Medinelilere karşı ekonomik tedbirler almaları üzerine Peygamberimiz de Müslümanların mallarını korumaya karar vermişti. Kureyş'e ait ticaret kervanlarının Müslümanların bölgelerinden geçmemelerini bildirmek için bir askeri birlik göndermiş, Mekkelilerle ufak çapta çatışmalar da yaşanmıştı.
أُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ.
Bedir Savaşı'nın sebepleri. Görünür sebep, Mekke ticaret kervanının güvenliğini sağlamak. Asıl sebep, Müslümanları yok etmek.
Hicretin ikinci yılında Kureyşliler Ebu Süfyan yönetiminde büyük bir kervanı Müslümanlarla yapılacak bir savaşa hazırlık için Şam'a göndermişlerdi. Kervanın hareketini önlemek amacıyla Ramazan ayının on ikinci gününde Peygamber Efendimiz üç yüz beş kişilik bir orduyla yola çıktı. Bunlardan altı kişinin zırhı, sekizinin kılıcı, diğerlerinin de ok, mızrak ve sapanı vardı. Yanlarında bulunan yetmiş deveye üçer üçer nöbetleşe biniyorlardı. Medinelilerin yola çıktığını duyan Mekkeli müşrikler, Ebu Cehil kumandasındaki bin kişilik bir orduyla Medine üzerine yürüdüler. Müşrik ordusu da yüz atlı, yedi yüz develi, geri kalanı yayaydı. Çoğu zırhlı ve silahlarla donatılmıştı. Ebu Süfyan daha sonra kervanın kurtulduğunu ve Mekkelilerin geri dönmesini isteyen bir haber gönderdiyse de Ebu Cehil geri dönmeme kararı aldı. on dört Mart altı yüz yirmi dört tarihinde iki ordu Bedir denilen yere gelince durdular. Kureyş ordusu daha önce davranarak su başını tutmuş, Müslümanlar ise suya uzak ve kumluk bir yerde karargah kurmuşlardı. Ancak savaş başlamadan kısa bir süre önce yağan yağmur, Müslümanlar tarafında bulunan kuyuları doldurmuş ve kaygan kumları pekiştirmiş, hareket kabiliyeti sağlamıştı. Müşriklerin yeri ise çamurluk ve bataklık haline gelmişti. Savaş hazırlıkları bitince Peygamberimiz şöyle dua etmişti.
Ya Rabbi, işte Kureyş kibir ve gururu ile geldi. Sana meydan okuyor. Peygamberini de yalanlıyor. Ya Rabbi, peygamberine yardım sözünü ve bana özel olarak zafer vaadini yerine getirmeni senden diliyorum. Allah'ım, eğer sen şu bir avuç Müslümanı helak edersen, sana ibadet eden bulunmayacaktır. Savaş, Arapların adetlerine göre teke tek vuruşmayla başladı. Hazreti Ubeyde, Utbe ile, Hazreti Hamza, Şeybe ile, Hazreti Ali de Velid ile vuruşmuş ve Müslümanlar düşmanlarını öldürmüşlerdi. Sonra meydan savaşı başladı. Müslümanlar büyük bir cesaretle savaştılar. Hazreti Muhammed'in Allah'ın kendilerine zaferi vaat ettiğini söylemesi ve bu savaşta bulunanları cennetle müjdelemesi, müminleri sevindirmiş ve gayrete getirmişti. Başta Ebu Cehil olmak üzere Kureyşlilerin çoğu kılıçtan geçirildi. Müşrikler yetmiş ölü, yetmiş de esir verdiler. Bu savaşta ölen Kureyş ileri gelenlerinden yirmi dört kişinin cesedi, Bedir'de pis ve kör bir kuyuya atıldı. Müslümanlardan ise altısı muhacirlerden, altısı Hazreç'ten ve ikisi de Evs kabilesinden on dört kişi şehit olmuştu. Bedir'de savaş sonrası ganimetler toplanmış, esirlerle birlikte Medine'ye doğru yola çıkılmıştı. Peygamberimiz esirlere iyi davranılmasını emretmiş, onların can güvenliği koruma altına alınmıştı. Esir edilen müşriklerin zengin olanlarından kurtuluş akçesi alındı. Parası olmayanlardan da her birinin on Medineli'ye okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakılması kararlaştırıldı. Okur yazar olmayan fakirler karşılık beklemeden salıverildi. Peygamberimizin bu davranışı, İslam dininin okuma, yazmaya ve bilgi sahibi olmaya ne kadar önem verdiğini göstermekteydi. Şam ticaret yolu da Müslümanların eline geçmişti. Bedir Savaşı, Müslümanların Mekkelilere karşı ilk başarısıydı.
Bedir Savaşı'nın sonuçları. İslam devletinin ilk zaferidir. İslam, tüm yarımadada duyulmaya başlandı. Müslümanlar, sebepleri yerine getirip, tam teslimiyet gösterdikleri için Allah yardım göndermiştir. Savaş öncesi, kalplere sakinlik, savaş anında, meleklerle yardım. Yeni videolardan haberdar olmak ve destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.